Ya ben niye buradayım? Ben niye geldim buraya?
Hayır, buraya geldin de bu halde neden bu halde? Neden bu halde bu halde?
Değil mi? Çok, çok doğru. Dur ağzımı açayım.
Etrafta ağaçlar olunca nasıl rahat rahat.
Ee, biraz değil mi? Bir orman havası, biraz oksijen.
Kamera geliyordu az daha sana doğru. Ölmedin değil mi?
Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Sinek olun. Ben Fatih. Bugün sizlerle beraber yine çok çirkin bir o kadar manyak bir o kadar da ormanlı, drone'lu, kriminal ve bir o kadar da Freddy'li bir video daha karşıdayız. Nedir bu Freddy'den çektiğimizde? Biz bu işe niye girdik ya?
Sen aranıyor. Bak aranmıyor. Aranıyor.
Ne demek aranmak?
Aranmak öyle bir şey. Kaybolunca aranmak değil de kaşınıyorsun anlamında.
Ha, ha, ne demek? Ha, ha, ee? Var mı T D K'da bu şey? Var mı?
Evet ya T D K'ya.
Yazıyorum lan, dur bekle. Aranmak. Bakıyorum bak. Aranmak ne demek? Iranmak diye bir şey var.
Ha, ıranmak.
Ya bir git ya. Arkadaşlar benim Türkçeme laf ediyor da o yüzden bu tür konularda çok hassasız ikimiz de. O bana sokuyor laf, ben ona sokuyorum. Böyle arada bir işte şey oluyor. Merhaba arkadaşlar. Tabii ki arka planlarda fark ettiğinizde şu güzel ülkemin çiçeklerini, ağaçlarını da görmüş olduğunuz üzere sayın izleyiciler. Biz nereye geldik? Tabii ki de ormana geldik. Ormana.
Hayır sen hadi geliyorsun. Seviyorsun ormanı. Bana bir kere sormuyor arkadaşlar. Sen sever misin ormanı? Orman kokusu mutlu eder mi seni? Gel geli.
Tamam kamerayı ver git. Tamam kamerayı ver git. Tamam hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Kendine iyi bak.
Sen de. Aa gitti. Tamam gel gel gel. gel. Kamerayı kim tutacak? Ben, ben mi tutacağım ha? Bak çok şamata yapıyor. Şamata yok.
Ya Fatih ormana bak. Bir yere geliyorum şamata yok diyor. Ben bu kadar ciddi duramam. Dur diyorsan gideyim.
Git.
Allah'tan sesin kötü de telif yeme olasılığımız yok.
Peki peki peki. Biz bu ormana niye geldik? Aldığımız son haberlere göre arkadaşlar, siz zaten biliyorsunuz Freddy ve onun garip silah arkadaşları tayfasıyla bayağı bir uğraşıyorduk. Freddy ve o mükemmel tayfası buralarda bir yerlerde görünmüyor. Bugün onları yakalayacağız lan. İşi gücü bıraktım. Ben nasıl bir işsizim bilmiyorum ama bana soruyorlar ne iş yapıyorsun? Ben şey diyorum. Canavar avlıyoruz. Freddy avlıyoruz. İşte Bugi bugi avlıyoruz.
Scooby-Doo musun sen?
Burada işveren sesleniyorum, böyle bir iş kolu açılmalı. Kendimi böyle işsiz hissediyorum. Lütfen böyle bir meslek olmalı. Her neyse bugün sizlerle beraber Freddy ve Chica'yı falan filan işte her neyse onları yakalamaya çalışacağız. O zaman da bunu bulmaya gerek yok. O zaman hadi bir geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi saygıdeğer kameraman Müntavi ile araştırmalarımıza başlayalım. Buralarda bir yerlerde görünmüş arkadaşlar.
Zaten sık bir orman ya. Burada bence çok rahat buluruz ya.
Değil mi? Bence beni biliyorsunuz arkadaşlar, ben mükemmel Sherlock yeteneklerim var arkadaşlar.
Bugüne kadar bu yeteneği yapamadı da.
Em sus ya. Aa, arkadaşlar bu arada Müntavi abi hala çaylak modunda. Hala şey yapamadık onu. Bak bu ağaç neden mesela buraya düşmüş? Hiç sordun mu? Bu ağaç mesela niye buraya düşmüş?
Toprak kayması olma ihtimali var.
Toprak kayması mı sence?
Bakayım.
Toprak kayması mı?
Ağaç kayması.
Bunu Freddy yapmış. Freddy, Freddy.
Aynen Freddy zaten.
Freddy. Freddy.
Adam ormana giriyor. Suçu günahı yok adamın.
Ya sen, sence hayatında kaç kere gördün?
Direkt adam bir de iyi bir ayı yani. Ayı mı? Yani geceleri gör.
Hayır, laf laf sok.
Geceleri ayı görüyorum ben. Gündüzleri de seni görüyorum.
Sen beni çok üzüyorsun. Sen beni çok üzüyorsun. Ben video çekmiyorum.
İyi tamam ben gidiyorum. Tamam lan tamam gel.
yirmi lira ver bu işe.
Abi ben sana acıdığım için geldim buraya. Adam para istiyor bir de utanmaz arlanmaz.
Asıl buraya geliş amacımız da o. Çaylak ağacı kaldır.
Bunu zıplayabilirsin mesela.
Geçemiyorum. Yorulurum. Kaldır.
Yanından geç.
Ben böyle bir hizmet görmedim ya. Hop. Aa bak sanki şurada böyle bir yol varmış gibi. Bak görüyor musun? Bunlar hep Sherlock şeyleri.
Reçetene yol yazıyorum, her gün alırsın abi.
Ya arkadaşlar bu da iki bin on iki Facebook'tan bulduğu sözleri bana geçirip geçirip duruyor.
<laughs> Otu mu kokluyorsun sen?
Çok uzaklaşmışlar ya.
Sana bu haber nereden geldi zaten, Freddy'nin burada olduğu haberi?
Çok gizli bir adamdan geldi.
Ya şekil olduğunu <laughs> sanıyor bir de ya.
<laughs> Sen bir bildiğin var ki buraya geldin.
Slender'dır ha.
Sen benim işimi sorgulama bir ya. Bir sorgulama beni ya.
Kendini polis, avukat diye tanıtanlara inanmayın arkadaşlar. Sen avukata benziyorsun ha bu arada üstündekiyle.
Evet şey <laughs> yani hiç anlamayacaksın zannettim. Ben Antarktika'da üç sene avukatlık eğitimi aldım. O yüzden çok güzel yargılarım.
Antarktika'da yalnız mahkeme yok.
Yok var şey, kutup ayılarla penguenler balık kavgası yapıyor, onları ayırıyor. Ama bak konudan sapıyoruz. Biz bu videoyu niye çektik? Ne anlatıyoruz? Nerede bu? Bana ipucu bu. Biz niye buradayız? Bir işe yara, bir çaylaklığına görelim. Bak burada bir ağaç daha devrilmiş. Şey oldu bu. Ya bizim burada ne işimiz var ya?
Fatih biz koca ormanı yürüyerek mi gezeceğiz abi?
Ne istiyorsun paşa gönlüm? Ne istiyorsun? Arabamı kiralayayım. Motorumu kiralayayım. Sen de amma da şeyli çıktın ha.
Her bir zaman iki cümle kurmama izin ver. Şu işin sonunda eğer benim aklımdan geçen şeye dönerse olay bak.
Neymiş aklından geçen şey?
Ben diyorum ki zamanında biz milyon dolarlar verip ufak bir helikopter aldık ya. Drone deniyor. Drone'la mı baksak diyorum bütün ormanı gezmek yerine.
Düşüneyim mi? Nope. Teknolojiye gerek yok. Teknolojiye gerek yok oğlum. Biz kendimiz bu. Hepiniz teknolojinin kölesi olmuşsunuz.
Hayret şaşırttı beni.
Benim aklıma çok güzel bir fikir geldi. Drone kullanalım.
Iıı, mükemmel zeka. Ya bir şey diyeceğim, sen beyin kullanmayı benimkini ikimiz mi kullanıyoruz?
Komik değil. Komik değil. Ben düşündüm, ben düşündüm.
Sen düşündün.
Ben düşündüm. Arkadaşlar kim haklı? Ben mi söyledim? Münteha yorumlarda belirtin. Arkadaşlar şey beni şey yapın. <laughs> Ee, şey o zaman drone'ye bakalım. Drone'ye geçelim. Evet arkadaşlar o zaman hazırsınız. Çok manyak bir şekilde, süper bir şekilde, bir şey, bir şey. Teknolojiyi kullanarak arıyoruz işte. Halbuki yürüyerek arasak daha çabuk bulurduk. O zaman arkadaşlar drone'u kaldırıyorum. Evet arkadaşlar şu anda an itibariyle görmüş olduğunuz üzere ben göremiyorum ya.
Senin kafanı
Evet arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz üzere havalanmış bunlar. Bu espriyi her videoda yapacağım. Aşağıda bir tane anlama burada sensin. Laf sokuldu. Evet arkadaşlar şimdi drone kalktı, biraz daha kalkalım ya. O, aa, aa, yanımızda deniz varmış lan. Aa, aa yanımızda plaj varmış. Bırak gidiyoruz oğlum.
Evet, tatil yapalım.
Güneş var, deniz var.
Ne işimiz var?
Aman be ne işimiz var.
Yürü hadi. Tabii.
Şuraya bak ya. Ben biraz oraya gideceğim. Boş ver Freddy. Kimse yok lan denizde. Biz olsaydık ya.
Uzaklı ya. Aha.
Ormanımız çok büyük arkadaşlar. Bizim burada bulmamız imkansız zor gibi ama arayacağız. Bulacağız bulacağız. Evet şöyle bakalım. Şöyle bakalım. Ya bu nasıl bir orman? Çok fazla ağaç var ya. Burası orman değil. Burası
Her bir tane ağaç için bir tane R mi koy?
Evet. Ya neredesin? Ey Freddy! Freddy neredesin? Arkadaşlar şu anda detaylı bir şekilde bakıyoruz. Arkadaşlar.
Ondan ateş etme yok mu ya?
Aynen, zaten askeri şey.
Savaş, savaş yakın.
Hatta ben buradan oyun oynuyorum böyle. Roketler falan şey yapıyor. Hatta geçen gün roket attım. Elon Musk'ın SpaceX roketiyle böyle çarpışıyor. Arkadaşlar ah, aşağıda bir yol var. Abi bu yol sana gelsin. Şurada aşağıda bir şeyler görüyorum ben. Hemen olaya intikal ediyoruz. Onu bulacağız. Onu bulacağız.
Dikkatli gitti. Drone drone kırılmasın ha.
Ben ben üç yıldır Zürih'te, Zürih diye bir yer var. İsviçre'de. Orada arkadaşlar üç yıl drone eğitimi aldım. Ve hayatta kaza yapmam. Benim kaza yapma oranım yüzde sıfır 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 nokta bir. Ama imkansız değil. Evet arkadaşlar şimdi aşağıda bir şeyler görüyorum ama tam da göremiyor gibiyim. Ay ay sinyalim kopuyor. Ay arkadaşlar çok fazla aşağı inemiyorum. Yıl olmuş iki bin yirmi iki. Hala bunun şeyi çekmiyor. Arkadaşlar bir yere inerken de sinyal kopuyor. O yüzden tam inemiyoruz. Onu bulmam lazım. Neredesin lan? Neredesin lan ey Freddy? Aa şuradan yol geçiyor. Aa, yoldan arabalar geçiyor. Aa merhaba küçük küçük arabacıklar. Karınca kadar böyle. Ya ben şu denizin oraya bakacağım. Belki Freddy denize giriyordur. Belki tatil yapmaya gelmiştir buraya.
Güneşleniyordur şu an.
Deniz de çok güzel ya. Aa şurada ada var. Aa çok güzel. Aa aşağıda minik minik insancıklar var. İlk defa bir drone videosu bu kadar güzel yerlere geldi. Drone güzel de baksanıza arkadaşlar. Drone'u kıskandım. Drone uçuyor gidiyor oralara. Ben gidemiyorum. Hiçbir şey de bulamadım ben. Bir ipucu, bir ev, bir iz, mini minnacık bir şey.
Pizza falan yok mu orada?
Pizza da yok.
Bugün açız ya. Bu videoda pizza falan olursa.
Evet ya. Normalde her Freddy videosunda pizza denk gelirdi. Bugün Freddy pizzasından yiyemedik. Lan bir dakika şurada bir şey var. Oh, oh bir tane bina buldum. Oh, oh böyle ev gibi bir şey buldum böyle.
Freddy'nin evi olmasın Fatih.
Çok değişik bir şey, böyle grafiti falan filan var. Sanki böyle şeye benziyor. Sahilde işleten bir pizzacı.
Oo.
Arkadaşlar şu anda bu bulduğumuz yapıya doğru intikal ediyoruz. Oo, çok değişik bir şey. Şu an bayağı bir yaklaştım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Aa çok değişik bir yer. Tamam tamam bunu bulduk. Buralarda bir yerlerde olmalı. Arkadaşlar çok yaklaştık. Lan buradasın değil mi lan? Burada bir yer denize giriyorsun değil mi lan? Bulacağım lan seni. Çok çok çok, çok sinirlendim. Bulacağım onu. Anam anam görüntü gidiyor. Ama anam anam gör arkadaşlar görüntü bir şey oldu. Bir sinyal kesildi bir şey oldu, anlamadım.
Mu?
Lan neredesiniz lan?
Ya Fatih dedim oğlum ben sana.
Ya bir şey yok bir şey yok. Tamam hemen hemen konuşma, dur bir sus ya.
Ya sıfır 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 ya.
Allah Allah ya. Onu bulmam lazım. Nerede bu? Nerede bu? Lan lan Freddy!
Freddy mi?
Freddy Chica bana bakıyor. Aa, görüntü bir şey oluyor. Dur hayır hayır hayır. Bana getir. Bana. Tam yakaladım onları. Oradalar oradalar. Dur hayır drone'um çalışmıyor. Görüntü gitti. Görüntü gitti. Hayır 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 görüntü. Aa, aa, aa. Lan arkadaşlar drone'u şu an erişemiyorum. Bir dakika. Aa, geldi geldi geldi. Aa, Freddy kaybolmuş. Drone geri geldi. Freddy Chica şu an yok. Kaybolmuş.
Kaçır getir getir.
Aynen geri gelsin. Tamam şuradan hemen şu an bize geri geliyor.
Oğlum aman manyak ya. Bunların yanındayken niye sinyal kesiyor?
Ben anlamıyorum arkadaşlar.
Farkında mısın ya?
Lan Freddy nesin lan sen? Radyasyon var arkadaşlar. Nasıl benim drone'umun sinyalini bozabiliyorsun sen ya? Ah, ah, drone. Ah, drone'u aldık. Ah, Bu sefer de var drone gidecek diye. Burada tehlikeli. Ah, tamam tamam tamam, bu çok tehlikeli.
Hadi hadi gidelim.
Tamam hadi çabuk gidelim buradan gidelim.
Yürü yürü.
Bir videoda başımıza bela gelmesin. Bu ilk defa bir videoda başımıza bela geldi. Tabii mevzu burada kapandı mı? Tabii kapanmadı. Bir sonraki bölümde o Chica Freddy onun bulunduğu mekanı basacağız.
Basacağız. Kendi başına gidersin. Basacağım de bak.
Basacağız canım.
Hiç uğraşamam ben.
Hayır hayır bas.
Her gün tehlike, her gün tehlike yeter.
Hadi be. Tamam tamam bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ya bir kere de bir grup, ekip. Nerede grup? Nerede takım çalışıyor?
Bende grup yok abi. Ben grup sevmiyorum.
Galiba kurtulduk ya. Zaten onların buraya gelmesi zor olur. Onlar bayağı uzaktalardı. Ama bu mevzu burada kapanmadı. Onlar gör.
Konuşabilsen neler anlatacaksın var ya.
Ve başımıza bir şey gelmedi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanala hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Hadi gidelim gidelim.
Başımıza bela gelmeyelim.
Valla valla. Yeteri kadar zaman kaybettik.
Fatih, ben artık seninle çalışmak istemiyorum.
Tamam sen çalışma. Ben tek kişilik bir grup.
Sen
Tamam, tamam. Sen, sen zaten bana bir garezin var. Ben anlamıyorum. Hatta ben alayım gidiyorum kamerayı.
sen al
Tamam hadi hadi görüşürüz. Anladım ben anladım. Bu iş burada bitmedi.